Kanada Günü kutlu olsun o zaman.
Bugün 1 Temmuz. 1 Temmuz'un Kanadalılar için anlam ve önemini birazdan Merve size açıklayacak.
Şey diyeceksin. Richmond İlkokulu'ndan Merve size bugünkü konuşmasıyla Kanada Günü'nün anlam ve önemini anlatacak.
<laughs> Bir şiir yapacak.
1982'de 1 Temmuz Kanada Günü olarak ilan edilmiş. 1927'den beri de bugün kutlanıyor. Kutlanıyormuş yani.
Evet, Kanada Günü Kanada'nın çeşitli eyaletlerinde ve eyaletlerin içinde de çeşitli şehirlerde kutlanıyor. Bugün Richmond'dayız. Richmond'da Steveston
Evet.
mahallesi.
Aslında geçişler yani şöyle kutlamalar yapılmış ama kutlamalar sabah yapılmış. Biz onu kaçırdık. Alışamadık burada hayatı sabah başladığına. Çünkü eğer program 9.30'da başlıyorsa o tören 9.30-10'da yapılıyor. Bizim gibi böyle öğleni bulmuyor. Şimdi her yerde yemek var. Bu sokak kapalı. Yemek olduğu için biz de geldik. Töreni kaçırmış olabiliriz, yemeği kaçırmadık.
Biz daha başındayız galiba.
Evet. Bak şurada dondurmacı var.
Burnuma güzel yemek kokuları geliyor. Ama güçlü kalmalıyım, yemek yememeliyim.
Yeriz ya. Bir şey diyeyim mi?
Birkaç bir şey yeriz.
Yol bomboş olduğu için o kadar rahat bebek arabası sürüyorum ki. Bir daha böyle bir an bulamam. Mesela şurada closing sale varmış. Şurası. %50'ye kadar indirim varmış.
Kanada'nın her yerinde her zaman bir indirim bulabilirsiniz yani. Gerçekten.
Bunları yemeyin diyorsun. Anıl çocuğu aldı. Ben bundan sonra çantayı süreceğim.
Evet, Asya'yı kucağımıza aldık.
Eğer kameraya böyle ı, ı, u, u sesler gelirse bilin ki o Asya'dan geliyor.
Şurada bir kafe.
Bu tarz şeyleri sevenler için güzel bir yer.
Burada bir workshop bulduk.
Seramik kursu.
Right? There's 12 people right Konu Steveston Art Studio. Pazartesi, Salı, Cuma 9 ile 4 arası, Çarşamba 9 ile 6 arası, Perşembe 9 ile 8 arasıymış. Akşam. Hafta sonu kapalıymış.
Seninle bir böyle bardak yapışımız yok mu?
<laughs> Bardak.
Bardak yapışımız. <laughs> Hep merak etmişimdir.
Var.
Mesela şu 50 dolar şu.
Efendim?
Ben vermem.
Ya bence çok fazla yani. 50 dolar ne? 50 dolara ayakkabı aldık biz.
Bence de çok fazla ve 50 dolarlık bir şey değil mi bence?
Butik bir giysi satan yer. 50 dolar, 70 dolar çok pahalı oralar için bence. Kalabalık bitmiyordu. Devam ediyordu. İnsanlar kırmızı beyazları çekmişler. Aşağılara doğru biraz daha yemek yeri. Şeyin fotoğrafı.
Ya tam bizlik. Aslı'yı oraya kal.
Aynen. Girsene. Şurada bir çocuk parkı var.
Of, burası çok kalabalık.
Ama acayip kalabalık. Aynen Merve'nin dediği gibi.
Bir de bu insanların azalmış hali.
Evet, bu sıra ne sırasıymış? Face painting sırası. Evet, yüzünü boyatmak isteyen çocukların bu sıraya girmesi gerekiyor. Çünkü bu sıra sıraya girmeden bitmez. <laughs> Kanada için benim sözüm oldu bu. Çocukların eğlenebileceği yerlerde kalabalık çok fazla. Şurada böyle trambolin gibi bir şey yapmışlar. İnsanlar yerde piknik yapıyor. Etkinlik olarak böyle şöyle bir golf şeyi yapmışlar. Yine bak sıra bekleyen insanları görüyorsunuz. Her yerdeler ya, her yerde. Adamlar sıra beklemeye bayılıyor. Çocuklarını salıncakla sallıyorlar. Ben hatırlıyorum küçükken parkta salıncak sırası bakıyordum. 3 tane çocuk var, girmiyordum o sıraya yani. Benim için limit 2-3 tü. Ama burada <laughs> aman yarabbim. Çocuk parklarında böyle fışkiyeler var ve çocuklar böyle <laughs> soyunup donup suyun altına giriyorlar. Kıyafetleriyle, yani düşünemiyorum. Biz yerde şöyle bir su birikintisine ayağımızı vursak olay çıkıyordu.
Anybody? There we go.
Bu sıcakta nasıl yanmıyorsun abi böyle?
We will tell stories, but first of all, Some of those elite breakdance moves. Come on now. The show is about to begin. Hi, everybody. My name's Leonard. You can say hi, Leonard. 1, 2, 3.
Hadi.
And the show's called Stories on Wheels.
Şuraya sahne kurmuşlar. Uzaktan gördüm. Oraya gidiyorum. Buraya Salmon Festival demişler ama normal 1 Temmuz Kanada Günü. Oha. Abideki ekipmana bak. Handmade Fox. Güvenlik arabasına bakın. Buggy. Neymiş? Taze sıkılmış limonata standı. Az önce kuyruk. 3 çalışanı var. En büyüğü 7,5 dolar. Orta 6, küçük 4 dolar. Burası yemekçi. Şişte veriyorlar. Burası kahveci. Sonra da burası da patates kızartmacısı büyük ihtimalle. Yani yine buranın sırası buradan sahneye kadar arkadaşlar. Sahneye. Evet. Golf arabasıyla şeyler yapıyorlar. Şunu gördüm. Steveston'ın Community Center'ıymış burası. Steveston'ın kütüphanesi. Mobile Cappuccino diyor. İyi, burası böyle çadıra mı bandırıyorlar? Ne yapıyorlarsa. Ha yok, patlamış mısır satıyorlar. Paket halinde bayağı büyük büyük ama bayağı. Small 5 dolar, baksana kol gibi. Kol gibi mısır satıyorlar. Küçük 5 dolar, orta 8 dolar, jumbo o kol gibi dediğim 10 dolar. Aa. O mısır öyle miymiş? Burada sushi yapıyorlar galiba. Abinin boyu ne kadar uzun lan. Oha, o ne ama. Evet, kebap. Pirinç. Kebap. Bir salata 10 dolar. Beef. Tavuk 15 dolar. Burada şöyle bir şey var. Gerçekten beefle, sığır etiyle tavuk arasında bazen fiyat farkı yok, bazen tavuk daha pahalı. Öyle ilginç bir fark.
Salmon, somon balığı kebapta 20 dolar diyor. Polis arabası görmek ister misiniz? <laughs> Richmond Municipality Police Department. Richmond Police Department. Yeah. Bunlar golf arabası.
Burada bir de çocuklar için mutlaka bir etkinlik oluyor. Oyun alanı oluyor böyle böyle şeylerde, yani toplanmalı yerlerde. Çocukla gelirsek ne yaparız? Sıkılır mıkılır düşünmenize gerek yok bence. Hatta bir tanesi çadırla gelmişti. Çadırı kurmuş. İçinde yatıyorlar. Çocuk yorulursa çadıra geçip uyur. Anne babası içinde takılıyor. Hem gölge. Çok mantıklıydı yani. Bir de ne diyordun? Küçük şeyler.
Küçük sandalyeler mutlaka. Yani yerde oturmamak için. Bu arada yerde otursan da zero problem. Çünkü herkes yerde oturuyor.
Ben
Atıyor yere. Her yer çimen çünkü yani. Taş kesinlikle etkinlik alanları.
Vancouver'da doğum yapıp burada bir süre zaman geçirecek olan herkese şunu öneriyorum. Piknik örtüsü alın.
Evet, piknik örtüsü çok önemli.
Piknik <laughs> örtüsü. Her gittiğiniz yerde böyle gölgelik bir yeşillik oluyor ve oturmak istiyorsunuz. Çocuğu oturtup böyle rahat rahat takılabileceğiniz bir yer olmuş oluyor. O yüzden bebek arabasının altına şöyle koyun. Küçükten bir piknik örtüsü her yerde kullanılır.
Evet. Zombi gibiyiz, fark ettin mi? Böyle The Walking Dead'de yolun ortasında böyle zombi sürüleri olur ya. Aynı onun gibiyiz.
Doğru.
Bu kemanlı reisler hala orada, sıkılmadılar da. Ne güzel koktu ya.
Senin oynayasın gelmiyor mu ya?
Köri koktu. Aa, dans var. Gel dansı izleyelim.
Dans edelim mi?
Dansı izleyelim.
Oo. Hoş getirdim.
Bu dansın olayı şuymuş dostlar. İskoçyalılar savaştan önce bu dansı yapıyorlarmış. Savaş dansı deniyor şu dansa. Yerde kılıçlar var. Dans ederken yerdeki kılıçlara değen olursa bu kötü şans demek oluyormuş. Savaşta, yani yapılacak savaşta öleceklerine ya da yaralanacaklarına inanıyorlarmış. Gölgeler serin, güneş altı yakıyor. Küçük Kanadalı. Buradan su geliyor. Oo, serinmiş lan. Festival map.
Saat kaçta ne yapılacağı yazıyor aslında. Bunu videonun sonuna koyacağım. <laughs> Şimdi dönüyoruz ya, bizimki uyudu.
Yapma ya.
Vallahi uyudu.
Ama biraz sessizleşti ortalık, o yüzden olabilir. Free'miş. Vale ama kiralamak herhalde free değildir yani.
Free bike valet diyor. Yani kendi şeyini bırakıyorsun bisikletin sanki.
Tamam, vale. Ha.
Buraya kadar bisikletle gelmişler.
Ha. Yes, anladım. Bisiklet. O zaman düzeltelim bunu. Videonun başında bisiklet kiralama da var demiştik ama öyle bir şey değilmiş. İnsanlar bisikletleriyle geldiği zaman o bisikletleri koymak için buraya alan yapmışlar. Bir de ona free demişler. Buraya geldik. Park yeri sıkıntısı olacağını biliyorduk. O yüzden aralara derelere bir yerlerde park yeri bulmaya çalıştık. Ondan sonra bir baktık ki burada parking varmış. 2 saati 7,5 dolarmış. Hiçbir strese girmeye değmezmiş.
Bizim gibi yapmayın, direkt burada park edin.
Yani seneye.
Seneye.
<laughs> Seneye yapmayın yani.
<laughs> Evet, seneye gelecekler için. 1 Temmuz'da Richmond'da buyurun. <laughs> Buyurun.
Buyurun, burası parking var. Kanadalılar 1 Temmuz'u bu şekilde kutluyorlar. Bu Steveston'daki etkinlikti, Richmond'daki. Kanada'nın bir sürü yer, farklı farklı yerlerinde bu tarz kutlamalar yapılıyor. Bir şehir kutlanan lokasyonları belirtmişler, kutluyorlar.
Evet, daha akşam devam edecek. Biz bebeğin yatma saatine denk geldiği için çok akşamı seçemedik. Yani 8-9'da drone gösterisi, işte neydi? Havai fişek.
Havai fişek.
Bunlar varmış. Öyle katılmak isteyenler akşamı da seçebilirler. Belki daha serin, daha güzel olur seneye.
Seneye. <laughs> Seneye.
Neredeyse kapatmayı unutuyorduk videoyu. O yüzden bay bay.
Görüşmek üzere.
<laughs>